Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içinde yumuşacık kremasıyla bir kadayıf tatlısı hazırlıyorum. Bunun için öncelikle büyükçe bir tepsimin içine 300 gram kadar kadayıfımı aldım. Ben kadayıfları önceden buzluğa attım. 1-2 saat kadar beklettim. İyice dondu. Daha sonra da elimle bu şekilde iyice ufalayarak küçük parçalar haline getiriyorum. Bu şekilde buzluğa koyarsanız işiniz çok kolay olacaktır. Şimdi de tavama 100 gram kadar tereyağı alıyorum. Yağımı eritiyorum tavamda. Eriyen yağımın üzerine ufalamış olduğum kadayıflarımı ilave ediyorum. Bu şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra da üzerine 3 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Güzelce karıştırarak kısık ateşte kadayıflarımız güzel bir renk alana kadar kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, ben kadayıflarımı bir 15 dakika kadar kavurdum bu şekilde. Gördüğünüz gibi rengi de çok güzel oldu. Şimdi de burada bir su bardağı ceviz içim var. Onu da ilave ediyorum, karıştırıyorum yine. Altını kapatarak kadayıfları soğumaya bırakıyorum. Şimdi de kremamızı hazırlayalım. Bunun için kabımın içine bir su bardağı şeker alıyorum. 2 yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Ben buğday nişastası kullandım. 3 yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Ve de sütümüzü, 1 litre de sütümüz var. Onu tenceremize karıştırarak bu şekilde boşaltıyoruz hepsini. Bir tane de yumurtamın sarısı var. Onu da ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın üzerine alıyorum ve de kaynayana kadar kremamı pişiriyorum. Evet arkadaşlar, ben kremamı gördüğünüz gibi bu şekilde pişirdim. Kıvamı da bu şekilde oldu. Şimdi arada bir karıştırarak kremamı soğumaya bırakıyorum. Kremam soğudu, bir 15 dakika kadar beklettim. İçine bir kutu krema ilave ediyorum. Bir pakette vanilya ilave ediyorum. Ve şimdi mikserimle yüksek devriyle güzel bir kıvam alana kadar 1-2 dakika çırpıyorum. Evet arkadaşlar, kremamız hazır. Şimdi de bir yuvarlak borcam kabımı aldım önüme. Onun içine kadayıfımın yarısını boşaltıyorum. Ve güzelce kaşığımın tersiyle böyle düzleye düzleye bastıra bastıra kabımın içine kadayıflarımı yerleştiriyorum. Bu şekilde bastırmamız önemli. Düzgün bir şekil olsun.
Şimdi de kremamı kadayıfımın üzerine boşaltıyorum. Yavaş bir şekilde boşaltalım bu esnada. Alttaki kadayıflarımız dağılmasın. İyice sıyırıyoruz tenceremizin içindeki muhallebiyi. Ve de düzgün bir şekilde kadayıflarımızın üzerine muhallebimizi yayıyoruz. Yavaş hareketlerle bu şekilde ileri geri hareket ettirerek kremamızı güzelce düzlüyoruz. Evet, ben bu şekilde spatulamla iyice düzledim elimden geldiği kadar. Şimdi de geri kalan kadayıflarımızı güzel bir şekilde muhallebimizin üzerine yayıyoruz. Eşit bir şekilde yaymaya çalışalım. Evet, ben bütün kalan kadayıflarımı üzerine yaydım. Bu şekilde de sallıyoruz. Şimdi dolabımda 1-2 saat bekleteceğim. Daha sonra servis aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben 2 saat kadar beklettim tatlımı dolabımda. Şimdi de kareler halinde kesiyorum. Bu şekilde düzgün bir şekilde kesmeye çalışalım. Kestik bu şekilde tatlımızı. Şimdi de bir dilim çıkararak size servis yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içindeki yumuşacık kreması var. Dışında çıtır çıtır kadayıfı. Çok lezzetli bir tatlı bu. Sizler de inşallah dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.